Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlerle rütbeli lig oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle bir hafta boyunca en fazla üç videomu sizlerle paylaşabilirim. En az da iki veya bir iki video atabilirim sizlerle. Çünkü bu son bir haftadır biraz yoğunum. Ee, tabii siz belki içinizden düşünüyorsunuz daha yeni video attın ve şey yani böyle yoğunum diyorsun, biz nereden bilelim sen, sen ne yaptın diye. Yani ben de çalışıyorum biraz yani. Orası sonra bir sonraki videolarda ben sizlere söylerim. Sizler de YouTube'da K V P Bilal Vis adına e, videomu paylaşıyorum ve sizler videoyu izledikten sonra like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de sizlerle inşallah bir P U B G Mobile oyunu yapacağım. Şimdi atlayalım Fiskerus'a. Adam var. Pek çok değil, bir kişi var. Az ya. Bakayım. Var yani. Bir numara oraya atladı ama ben, ben buraya yani arkadaşlarımla gelmek istemiyorum çünkü <laughs> burada e, yani nasıl diyeyim, Bur- burada ben çok iyi oynarım. Ondan dolayı yani. Evet. O arkadaşımız. Evet. Güzel. Son zamanlarda fişek bulunmuyor. Nedense bilmiyorum ama. Evet. Girelim. M yirmi dört var mı bakayım? Yok ya. Neden yok? Lazım olur. Atarsak adamların canı biter. Sonra saldırırız. Bu çok iyi bir şey yarıyor. Böyle arkadaşlar benim sevdiğim silahlar ikinci bölümde de söylemiştim. Victor Arena'da çok iyi benim için. Ama e, bildiğiniz gibi yani M yirmi dört herkese, herkes için iyi gelir ama Bilmem. Ben şey arenada pek kullanmıyorum Victor ama M yirmi dört veya M dört falan kullanmıyorum. Klasikte arena şey klasikte Kar doksan sekiz veya M yirmi dört çok severim. Çok iyi bir maç çıkartabilirim onlardan. Şimdi bende bir M yirmi dört olsa da insanlara bir göstereyim diyorum ama gerçekten birinci ola, olma şansım var içimden diyorum. Orada bir, bir tane daha araba vardı. Bak adam var. Ya bot herif. Bot herif. Bak, görevimizi tamamlamış oluruz. Evet. Güzel. Bot, botlar hep benim önüme geliyor ya. Çıkım güzel bir şey çıksa ya. Bir de P U B G'de her türlü ihtimale karşı böyle hamlelere karşı hazırlamamız gerekiyor. Şuraya bir atlayabilsek. Güzel. Harikayız. Hiçbir şeyimiz yok ya. Hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi ben iki x takarım. üç x hiç istemem. dört x dört x son dört x bazı Kar doksan sekiz bulunca dört x almak zorunda kalıyorum. Bu arada burada bir araba var ama biz böyle enerjimizi içelim. Alanda çok faydası dokunur. üç kilimiz var. Bir numarayı elden geçirirler herhalde ya. Bir numara, ben onun yerine bir test. Güzel oynadık bu arada, mükemmeldik. Mükemmel oynadık. Hayır. Kimse yok. Evet. Güzel. Şöyle. Ah. Yo yani M yirmi dört bence Kar doksan sekiz pardon.
Şimdi ben bunu sevmedim, sevmiyorum dedim sizlere. Tabii sevmiyorum çünkü yani parmağımın ucunda onlar nereye bakıyorlardı? Evet de onlar nereye bakıyorlardı? Buraya çıkmanız biraz zor arkadaşlar.
Akıbette yani rütbeli ligde benim oynamam biraz zor çünkü böyle saldırsalar veya yani silah gibi bir şey, yani nasıl diyeyim, böyle gelseler ben böyle duvar koyabilirim yani. Ama burada hiç kendimi kontrol edemiyorum. Bir dakika. O zaman böyle oynayalım. Evet. Güzel bir oyundu. Gerçekten güzel bir oyundu. Evet. Ama burada şu ne, ne yapıyordu? Gerçekten şunu merak ettim. O buradan V S S kazanmış ve bu da aynısı var. Tamam. Güzel bir maçtı gerçekten. Sizlerle sizlerle en yani ne diyebilirim? Yani birinci bölüm, ikinci, üçüncü bölümde şu an bile çok heyecanlıyım. Ama gelecek videolarda görüşmek üzere inşallah. Videomuzu izledikten sonra sizlerle paylaştığım videoları lütfen beğenip yorum yapın. Ve sorunlarınızı yoruma yazın. Bekliyorum inşallah. Ve bir hafta boyunca, bir hafta sonra veya iki haftada bir şey yapıp canlı yayın yapıp kendimizi sizlere göstereceğiz inşallah. İyi şanslar dilerim hem kendime hem oyuncu arkadaşlara. Hoşça kalın. K V P Bilal Vis kanalında kalın.